Kek yapacağız. Müthiş kek yapacağız. Bu 1,5 saattir şurayı hazırlamak için uğraşıyoruz.
Ama tek düğüm o.
Niye ıslak burası?
Tüm atki su gelmiş.
Bir şey yapıyorsun. İnsan gibi şunu taksan ne olur? Hayır diyor ki gözünü kapat <laughs> diyorum, diyor ki bakarım ben.
Görüyorum ve ben bakarım. Ben bakarım.
Görüyor musun şu an?
Şuradan.
İyi misin? Hadi dene.
Tamam. Nasıl çok?
Burayı keselim.
Sen bu tarifi bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Sıkıntı olur mu?
Hayır.
Ağzına mı bantlayacaksın?
Evet.
Göremedim ya.
<laughs> Hadi canım. Görememen lazım zaten. Video editlerken görürsün artık.
Erkek adam. Erkek adam her zaman hazır. Şu an masanın ortasında mıyım? Masanın ortasında mıyım?
Ne diyorsun?
Şuna işaret et.
Ne?
Masanın... Bağırma. Ne yapacağım? Masanın ortasında mıyım da şunu?
Mesut mu? Başlayacak mı?
Hayır.
Oturuyor. Tamam. Tamam ben yapacağım sana, tamam mı?
Şunu anlatsana, ben göremiyorum.
Allah ne diyor? Mesut sen ben sus, tamam ben sana yaptıracağım. Tamam.
Hadi başlayalım artık.
Mes dur.
Eşyayı da benim almam.
Yumurtaları yıkamadık ama olsun.
Yumurta yıkanmaz ki.
Bunu al birbirine vur, tamam mı?
Ben öyle kıramıyorum, ben masaya bırak.
Ben bilmiyorum artık ne yapacağını.
İçine düşürsem.
Buna vur, buna vur, buna vursana.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Deniz'e bir şey diyeceğim. Deniz, ben bunu kırarsam elimle mi alacağım? Çöp var mı çöp?
At devam et.
Nereye atayım?
How many?
Kadrajımı kaplama, biraz yana kay.
Fast forward.
Şimdi ne kadar? Al. Al bunu.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir dur dur. Şunu.
Duymuyorum ki ben Mesut.
Bir dakika. Eşyaları ben alayım, tamam mı?
Hayır ben sana vereceğim. Benim. Tut bunu.
Bir tane mi?
Koy koy. Bir bardak.
<laughs> Kulağımı
Tamam. <laughs> Sanki etrafta şarkı çalıyormuş gibi geliyor biliyor musun? Nasıl böyle alıyorsun Mesut?
Daha ne kadar koyacağım bunun için?
Bir daha daha al al.
Niye çığlık atıyorsun sen?
Süpürürüz! Su koy koy. Bak görmüyor musun?
Görmüyorum, evet görmüyorum.
Allah.
Bunun için mi? Senin adı küfür etme lan.
Koy koy dök. He. Şimdi çırpacak herhalde değil mi? Bunu al tamam mı? Tut bunu. Oradan tutma.
Ya tamam tamam.
Oradan tutma. Devam etmesi lazım. Peçete mi? Islandı mı? Ne? Köpürecek mi? Beyaz olacak. Ha tamam. Beyaz olacakmış.
Tamam.
Ay ama
Deniz kolumu katlar mısın?
Süt. Mesut bunu aç. Aç bunu aşkım. Kapak var çevireceksin. Ha. Kapağını Deniz'e ver. Al bunu. İçindeyken yap. Bir bardak koyacağım. Düzgün koy. Ne? Evet. Evet. Devam et. Aynen. Tamam yavaş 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 yavaş. Yeter.
Hı. Hı.
Bundan mı? Oo, bunu nasıl yapacak?
Neyi? Neyi yaptın?
Bunu nasıl yapacak?
Ne yaptın?
Yarım. Ha.
Bu ne?
Mesut
Bu ne?
Ya.
Bu ne?
Ya. Ben koyayım mı bunu?
Ben koyayım. <laughs>
Bunu löpçük diye yaparsam her yer devi devi devi. I can feel. Mesut, Mesut, bardağı sen tut, tamam mı? Bardağı sen tut. Ben doldur. Bekle ben dolduracağım. Kıpırdama aşkım.
Oğlum sen biliyorsun ne yapacağımı, sen rahat ol.
Bekle ya kıpırdama. Tamam. Ben niye tamam zaten niye bağırıyorum ki? Tamam. Şimdi karıştıracakmışsın. Tut. Aferin. Devam et biraz daha. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Kim Kardashian'ın salatalık doğraması gibi.
Because I nicked myself the other day.
I don't know, I'm kind of scared.
İçine koy. Böyle bir salla. Bak. Ha ha. İçine bir salla alta gitsin tozları anladın mı? <laughs> Tipe bakalım.
Ha. Ha. İçine kökçek koyacaksın sandım bir an, biliyor musun? Ha. Böyle böyle yap. Böyle. Bak böyle böyle.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Hayır.
Pek tuz mu koyacağım? Şeker mi? Lan un koyacağım ha.
Bak şimdi beni dinle bir.
Ne kadar? Onu bir sorsana.
Bir saniye.
Ne kadar? <laughs> Şuna bir bak ya.
2.
İki su.
Aferin, devam et. Dök. Ha, evet. Süpürge makineniz var değil mi? Tamam.
Ya sikim bağırma artık.
Bir bardak daha koy, sonra karıştır. Dokunma. Yapma, yapma. Yap.
Bilmiyorum.
Ne? Ne diyorsun?
Ne? Kaplumbağa ninen.
Küfür mü ediyorsun?
Yok.
İzleyeceğim bu videoyu, biliyorsun değil mi? Ona göre davran.
Tamam.
Mesut. Ben dur diyeceğim. Çok koyarsan mahvoluruz. Yavaş yavaş. Yavaş. Tamam, tamam.
<laughs> O da yandan onaylıyor. Sen
İçine dök. Dök. Dök, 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 dök. Devam et. Devam et. Taşmaz, merak etme. Ama bunu sıyırmamız lazım. 1,5 saat sıyıracak şimdi. Bekleyin. Şimdi biz bunu pişirmeye vereceğiz. Bu pişerken de sos yapacağız buna. Çikolata sosu. Ekstra bunu bir şeyler keseceğiz falan.
şunu söyler misin? Biraz daha üstüme çıkarsa düşeceğim.
Sonra
Bak hala üstüme, hala üstüme geliyor.
krem şanti falan şey yapacak.
Dur şunu dur dur.
Krem şanti falan hazırlayacağız. Sonra bunu süsleyeceğiz, tamam mı? Geleceğiz şimdi. Bitirip geleceğiz, tamam mı? Tamam. Tamam, bitti artık. Kapatabilirsin gözlerini. Zaten kapalı.
Kapatmadım. <laughs> Benim bir lavabo.
Sosu değil mi?
Çok çok çikolata sosu. <laughs> Çok çok çok. Orada aşağısında da yapılışı yazıyor.
Başladık mı?
Evet, bağırma ya.
Hı.
Manyak mıdır nedir?
Hı. Hı hı hı. Hı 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 hı.
<laughs> Ne?
Bir su bardağı.
Su bardağı ver.
Süt.
Tamam, su bardağı.
Öyle diyor.
Su bardağı ver.
Sütü versene. Al süt. Yavaş ama yavaş.
Tamam, yavaş yapacağım. Var mı? Kızma.
Azıcık. Dem günün ne kapıdona. 3, 2, Queen card.
Hı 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 hı.
Spotlight.
Ben sen değilim. Benim şey yetilerim.
Hani bir tane grup var ya, Kiss of Life diye.
Evet.
Onun yerine krem şanti. Elma. Ne diyor ya?
Tamam be.
Kakao. Değil, diğeri değiştirmek.
Şimdi bu ikisini bir çalıştıralım.
Ha. Kakao yok.
Tam yeter mi?
Diyor ki kakao yok diğeri.
Ne? Peki şey, kakao yoksa ne?
Hı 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 hı.
Karbonat mı?
Ben ne dediğini anlamıyorum ha. Kakao diyor, değiştir diyor.
Şekerli vanilin o zaman. Neyini kabartacağız ayol?
Bad news.
Hı.
Bed.
Hı.
Ha, bedrap mı?
Ne?
Hı hı.
Bedrap mı? Ya. Ya.
Hı.
Yağ diyor.
Ya. Ha.
Hı hı.
Tam yağ versene.
Çok azıcık. Dökelim. Yarım.
Tam bu kadar yağ dökecek.
Çeyrek. Çeyrek.
Hı.
Ne göster?
Çeyrek.
Çok az o. Neyse.
Çeyrek. Bak bekle.
Ben de tam bardağı
Bir şey diyeceğim.
Bekle.
Bari.
Ne oldu?
Hı hı.
Nobody.
Şey koyuldu mu?
Bitti mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman önce kakaoyu
Bitmiş.
Hı hı.
koyalım.
Hı hı. Hı hı hı.
Kakaoyu koydum.
Ne kadar koyacağını özü bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Ne kadar koyacağım?
Diyor ki kakao olmayacak.
Kakao mu alınacak?
Olmayacak diyor.
Hı hı.
Olması lazım.
Tarifte kakao yokmuş.
Kakao yok mu?
Hı hı.
Yok mu?
2 saattir anlamaya çalıştığım bu muydu benim?
Çikolata yapıyoruz. Nasıl yok lan kakao? Vardır vardır.
Hı.
2 kaşık koyun.
Hangi şarkı bu?
2 kaşık.
Untouchable çıktı.
Mesut.
Let's go.
Hı.
Çikolatayı ver, kakaoyu ver. Bana kakao ver.
Hı. Hı.
Kakao yok diyor ama.
Çikolata yapıyoruz.
Aynen.
Yazmamışımdır.
Aynen.
Hı.
<laughs>
Bakın 2 kaşık koymam lazım, tamam mı?
Hı.
Kaç?
2.
Tamam.
1 mi bu?
Hı hı.
Dök.
Hı hı.
Bir daha.
Hı
Durun önce karıştıralım. Kakao çok sıçrıyor.
Sen karıştır bunu.
hı. Hı hı.
Kaç? Karıştır kenarlarını falan.
Hı hı.
Güzel al kenarlarını.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, oraya sıyıracaksın.
Sus! Annemle konuşuyorum. Ha.
Bitmedi mi ya?
Hadi kapat.
This my life is so about and galaxy.
Çocuk mahvoldum diyor hala. Benim için.
Sus. Senin için değil, kardeşim için
Couldn't
Hı
diyor.
fantasy.
Deniz.
Bitti bence.
Sus bir. Bak bir sus. Krem şanti yapacağız ya. Krem şanti.
Kepçe mi?
Mesut koysana.
hı.
Yarım bardak.
Yarım lan yarım. Bardaksız döktü bu arada.
Yeter! Göz kararı. Özür dilerim.
Al krem şanti.
2 tane yapalım mı?
Çok gelmez mi?
Nasıl yapılıyor?
Nasıl krem şanti yapılıyor?
Süt.
Okuyayım mı?
Hı hı.
Hı hı.
He. Bir bardak soğuk süt.
Tamam, başka?
Koyacaksın işte çırpacaksın.
2 paket için mi?
2 paket.
Tamam.
Hı hı.
İkinci paket solunda. İçme yeter pislik.
Hı hı.
<laughs> Ben süt severim. Bu niye çalışmadı? Çalışmıyor.
Bir şey takılı değil.
Tak o zaman.
Yapacağız. Bugün edit mi yetişir bir de?
Bugün yapacağız aşkım.
Hızlı bitirelim hadi. Ama gerek yok.
Senor, senor. Come senor, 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 come senor, senor. Abo.
Anladım.
Kenarlarını yediğin için döküldü. Bence yeterli. Ama bir şey diyeceğim. Şu an kek bunu aldı içine. Ben bunu yemem.
Çok kötü ya. Sos hakikaten kötü bir tanesi.
Diğerine şunu yapsak ya. Bu bence beter olacak.
Hadi. Çok az döktünüz. Evet bu arada. Kokusu hiç hoşuma gitmedi.
Tadı da çok kötü zaten.
Ha, ay. Boru diyor. Yeni doğan bebek. Ağaç gibi kokuyor diyor. Ha, ağzındaki bant ağaç gibi kokuyormuş.
Normal koli bandı çünkü ağaçtan yapılıyor.
Şu an elma veriyor. Kaşığı bırak ve elmayı sırala. Ha, elmanın üzerine çikolata koyacak.
Bir daha mı?
Koyuyor şu an. Gün. Lan ters çevirip koyacaksın. Evet. Mal. <laughs> Ma oha hayır. Şu an kekin üstüne çikolatalı süt döküyor.
Evet.
Biliyorsunuz mu? Bunu siz paketleyin eve götürün. Ben bunu evde muhafaza edemem.
Ben de Mesut Egile yaptı. Elimini.
Küfürden ben mi yiyorsunuz? O zaman Baki Kertenkele 30 bin nasıl şey yapıyor? Hala çikolata koyuyor.
Oha yavaş dur lan artık.
Na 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 na. Ha diyor ki sıkıyor. Diyor ama. Tabağın içine sıkmak.
Etrafını süreyim mi?
Ha buna.
Etrafını süreyim mi?
Yıkarız.
Bakmadığım halde yok. Bizi kapat.
Yalnız sana büyük bir dilim vereceğim.
Hayır ben yemeyeceğim.
Şimdi durdur videoyu, bir de şimdi tadarken vereceğim.
Bakmam. Hayır ben yemeyeceğim.
Allah.
Gel sen de bunu ye.
Ben yemeyeceğim.
Bak.
Mesut gel.
Hayır bak, hayır sakın.
Ben yiyeceğim.
Sakın ye.
<laughs>
Ha. Benim zaman soslu sos.
Güzel.
Hayır.
Vallahi iyi.
Hayır.
Kötü görünüyor ama güzel vallahi.
Hayır, nasıl yaptın?
Yemekten vazgeçecek şimdi. Götürme onu, ben yiyeceğim.
Evet, videoyu kapat yap önce. Keki uzatarak.
Evet arkadaşlar. Kekimiz böyle oldu. Arasında elma ve çikolata.
Ver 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 ver. Ağza, tam ağza fokus. Ben de yapabilirim.
Hadi kapat.
Kapat.
Görüşürüz be. Görüşürüz.